Ben spikeriniz Ercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor. Kafa Topu 2'de zorlu mücadele başladı. Gol! İyi vurdu. İnanılmaz bir gol. Nefis. Ceza sahasına doğru iki oyuncu. Allah'ım gol! Topu direğin dibine doğru gönderiyor. O kadar kolay değil dedi. Ayağının içiyle vurdu. İki oyuncunun da zamanla Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Kafa vuruşu geldi. Güzel şut. Direğe çarptı. Tehlikeli ataklara karşı resmen göz. Gol, gol, top. Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Ve maç bitti. Taktiksel olarak güzel bir maç vardı. Bu zor maç sona erdi. Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar. Bakalım kim önce davranacak? Golü engelledi. Rakibinin altından gol peşinde. Kalesinde devleşti. Sürekli 90'ı görüyor. Durum 1-0. Golü üstten arıyor. Direkten döndü. İyi vurursa gol olur. Her top ellerinde eriyor. İşte bu kadar. Yukarıdan gol peşinde. İnanılmaz bir gol. Nefis. Maç 2-2. Süper bir gol. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Şansını üst taraftan deniyor. İşte bu kadar. Topu havada tuttu. Alttan gol amaçlıyor. Skor 4-3. İyi vurdu. Kafasıyla vurdu. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Vurdu ve gol! Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Kafayla topu uzaklaştırdı. Beraberlik golü her an gelebilir. Ve yine kurtardı. Yine harika kurtarışlar yapıyor. O nasıl bir şut? Maçta son düzlüğe girildi. Havadan vuruş. Gol, gol, gol! Örümcek ağlarını temizledi.
İyi vurursa gol olur. Maç çok hareketli. Top kendi ağlarında. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Kale duvarı gibi. Top geçirmiyor. Şanssız direkten sekiyor. Maç bitmek üzere. Yine alt tarafa doğru vurdu. Akıl dolu bir vuruş. Güzel bir bu golü adeta rakibine hediye etti. Maçta son anlar. Havadan vurdu. Maç sona erdi. Adeta gol yağmuru izledik.